Arkadaşlar hepinize selam, ben Ferited. Bugün yanımda Tarık var. Merhaba, ben varım. Bugün Tarık'la beraber arkadaşlar çok güzel bir oyun oynuyoruz. Çok eğlenceli olacak. Hadi bakalım arkadaşlar, o zaman oyuna başlayalım. Başladık arkadaşlar şöyle. Şimdi Tarık arkadaşlar bana bir takım tuzaklar hazırlamış. Bugün Tarık beni tuzağa düşürmeye çalışacak. Seni bugün çok fena tuzağa düşüreceğim ve seni trolleyeceğim. Göreceksin bakalım Tarık, kim kimi trollüyor göreceğiz. Oo bakalım burada nasıl bir tuzak hazırlamışsın Tarık. Geçmeyeceğim ki, geçmeyeceğim ki. Hadi sıkıyorsa geç, hadi yiyorsa geç. Geçiyorum arkadaşlar, hadi bak. Aa, olamaz, yanıyorum. Aa, bu nasıl bir tuzak böyle Tarık? Aa, seni tuzağa düşürdüm. Bu nasıl bir tuzak arkadaşlar? Geçelim şöyle hemen hadi. Allah. Oh, Tarık beni az kalsın aşağı düşürüyordu. Olamaz, tuzağıma yakalanmadın. Evet Tarık, tuzağına yakalanmadım. Hadi bakalım geçiyoruz. Allah. Hayır hayır hayır. Aa! Seni patlattım, seni patlattım. Aa! Hey, çok komik Tarık. Bak şimdi ben şimdi seni nasıl yeneceğim. Hadi bakalım arkadaşlar, buradan da geçiyoruz. Umarım. Aa, yanıyorum. Oo, Tarık yakıyorsun beni. Aa, yanıyorum. Yanacaksın, öleceksin. Seni buraya geçirmeyeceğim. Geçeceğim Tarık, geçeceğim. Olamaz, yanıyorum. Oo, yarım kalbim kaldı, öldüm. Neyse arkadaşlar, buradan devam ediyoruz. Burada güzel bir parkur var. Hadi hadi hadi. Oo, aşağı düştüm. Hayır ya. Arkadaşlar Tarık beni sürekli tuzağa düşürüyor ve ölüyorum. Sana bu haritayı bitirtmeyeceğim. Ben seni sürekli tuzağa düşüreceğim. Hayır Tarık, sen beni o tuzağa düşüremezsin. Bakın şimdi Tarık'a fake atacağım. Hop, fake attım. Hayır, beni kandırdı. Kandırmaya devam edeceğim seni Tarık. Sana fake atacağım ve fake attığım için beni tuzağa düşüremeyeceksin. Hadi şimdi geç bakalım. Hadi yiyorsa geç. Geçiyorum, hop. Şöyle bak yine fake attım. Aa, çok komik. Ben şimdi seni bir tuzağa düşüreyim de gör. Tarık, senin beni tuzağa düşürmen için kırk fırın ekmek yemen lazım. Hadi yiyorsa geç. Hadi geç. Tamam, geçiyorum arkadaşlar. Ne olabilir ki? Allah. <gasps> Az kalsın ölüyordum. Nasıl olabilir? Yakalanmadım, yakalanmadım. Burası ne arkadaşlar? Böyle geçelim şöyle. <gasps> Allah Allah, T N T. Oo. Nasıl patlattım seni? Aa, işte bu. Sen gülmeye devam et Tarık. Ben de senin yerine geçtim. Ben de seni böyle trolleyeceğim. Sana böyle tuzaklar açacağım. Böyle arkadaşlar. Allah, fake atayım derken ben düştüm. <laughs> Bana fake atmaya çalışırken kendin düştün. Evet yani de olamaz. Hayır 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 hayır. Aa, hayır. Tuzağıma düştün yavrum. Bu tuzağıma düştün yavrum. Ne anlatıyorsun Tarık? Allah, fake attım Tarık'a gene. Hadi bakalım, hop, fake attım. Tarık fake'imi yemiyor. Fake atacağım hadi. Hadi bakalım. O olamaz arkadaşlar. Tarık yedi fake'imi. Of ya, bu tuzağıma çok uğraşmıştım. Bu tuzak için beş saatimi harcadım. Boşuna harcamışsın Tarık. Sağdan geçiyorum arkadaşlar. Tamam, sağdaki doğru kapıymış. Ee, burada ne var acaba? Allah, Tarık açtı tuzağı arkadaşlar. Oha. Of ya, bu tuzağıma çok güveniyordum. Şimdi arkadaşlar şuradan şöyle şöyle. İşte bu, tamam geçtim. Buradan da arkadaşlar şöyle şöyle geçiyoruz. Aa! Of Tarık. Hadi geç, yiyorsa geç. Burası benim en güvendiğim tuzak. Hadi bakalım. Oh, geçtim arkadaşlar ama Tarık fake'imi yedi. Of ya, bu tuzak çok iyiydi. Boğulma tuzağıydı bu. Boğulma tuzağı mıydı? Ama yemedim Tarık. Çünkü fake attım sana. Oh, burada bir tane ortada T N T var. Acaba bu ne tuzağı? Dene de gör bakalım. Ben de bilmiyorum ne tuzağı olduğunu. Niye Tarık, kendi yaptığın tuzağı bilmiyor musun? Hadi bakalım at.
Allah atlayamadım arkadaşlar, çok noob'um. Oğlum benim sana tuzak hazırlamama gerek yok ki. Sen kendi kendini öldürüyorsun. Aa, çok komik Tarık. Bak şimdi nasıl atlıyorum. Hop. Allah hayır hayır hayır. Hayır. Sen ne kadar noob'sun ya. Hayatımda gördüğüm en noob oyuncu sensin. Ben sana daha proyum. Hayır Tarık, ben sana daha proyum. Allah fake attım Tarık'a. Oh, kum tuzağıymış arkadaşlar. İyi ki bu tuzağa yakalanmadım. Çok sıkıcı bir tuzak. Evet daha bu tuzağıma çok güveniyordum ama olmadı. Neyse şans. Bir sonraki tuzaklarım seni mahvedecek. Bu ne tuzağı arkadaşlar? Böyle labirent var burada. Geçelim bakalım. Nasıl bir labirentse artık. Şöyle geçelim arkadaşlar. Allah, kafamdan aşağı lav düşüyor. Olamaz, lav düşüyor. Aa, hayır. Hayır. Şöyle geçiyoruz arkadaşlar. Of ya, bu labirent tuzağı çok kötüymüş. Oo, çıkamıyorum labirentten. Çıkarsın merak etme. Çıktım oh be. E, burası neresi? Dene de gör bakalım. Ben de bilmiyorum ne olduğunu. Hadi bakalım arkadaşlar, umarım kötü. Allah eyvah eyvah eyvah. Aa, Tarık beni öldürdü. Evet, sona geldin sonunda. Oh be, oyunu bitirdin. Evet bitirdim Tarık. Ne vuruyorsun bana? Al bakalım sana. Al sana al sana. Al sana al sana. Vuramıyorum, vuramadım arkadaşlar. Al bakalım al bakalım. Neyse buna basıyoruz arkadaşlar ve oyunu bitiriyoruz. Şimdi senin hazırladığın haritaya geçiyoruz. Evet Tarık, ben sana çok güzel bir harita hazırladım. Şimdi öyle tuzaklar hazırladım ki sana. Seni sürekli tuzağa düşüreceğim. Göreceğiz bakalım. Evet Tarık, hazır mısın? Hazırım. Senin tuzaklarına düşmeyeceğim ve oyunu bitireceğim. Hadi bakalım o zaman arkadaşlar. Oyun başlıyor. üç, iki, bir. Evet arkadaşlar, Tarık kesin bu tuzağa düşer. Kesin. Hadi bakalım Tarık geç. İşte bu. Aa! <laughs> Tarık'ı tuzağa düşürdüm arkadaşlar. Tarık ne oldu? Hani tuzaklarıma düşmeyecektin? Düşmeyeceğim bir daha. Bu son tuzak düşüşüm. İnşallah son olur Tarık. Gel bakalım şöyle. Bu tuzağıma da kesin düşer arkadaşlar şöyle. Oo! <laughs> Tarık resmen arkadaşlar bütün tuzaklarıma düşüyor. Hadi bakalım Tarık geç. Hadi göze geç. Geçe, geçebilecek misin? Hadi. Allah arkadaşlar Tarık fake attı. Aa, bak sen nasıl kandırdın. Tuzağım boşa gitti. Of ya, bu tuzak işi çok uğraşmıştım ben. Burada ne yapacağız arkadaşlar? Tarık geç bakalım. Niye geçeyim? Geç geç geç. Bir şey yok. Geç sen geç. Geç bakalım hadi. Aha. <laughs> Hani bir şey yoktu, sana güvenmiştim. Bana güvenmemelisin Tarık. Evet arkadaşlar, şimdi diğer bir yere geçtik. Bakın arkadaşlar burada da bir sürü tuzağım var böyle ta ileriye doğru. Evet Tarık geç bakalım hadi. Geçmeyeceğim. Aha, olamaz arkadaşlar, Tarık tuzağıma yemedi, fake, fake attı bana. Peki yedin, fake attım. Bu tuzağıma çok güveniyorum arkadaşlar. Hadi bakalım bu tuzak acaba ne? Beni tuzağa düşüremeyeceksin. Hadi bakalım Tarık geç. Geçti işte bu. Aa, sıkıştım. Bu tuzağıma da çok güveniyorum arkadaşlar. Tarık geliyor şimdi. Hadi gel bakalım hadi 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 hadi. Ne bu şimdi, bu ne tuzağı böyle? Bak Tarık böyle bir tuzak. Aa, yanıyorum. Tarık üzerinden arkadaşlar resmen deneyler yaptım. Yeter artık, ölmek istemiyorum. Hadi bakalım bunu da açalım şimdi. Aa bak Tarık böyle uçarsın. Oha, beni havaya uçurdun. Evet Tarık. Oo, bu tuzak da çok iyi arkadaşlar. Bu, bu tuzak mükemmel. Bu ne böyle? Bak şimdi. Aa!
<laughs> Oğlum senin bu tuz hazırladığın tuzaklar çok iyi. Evet Tarık, ben sana daha güzel tuzaklar hazırlıyorum. Açtık tuzağı arkadaşlar. Aha. <laughs> Yeter artık, tuzağa düşmek istemiyorum. Ben seni daha bir sürü tuzağa düşüreceğim Tarık. Gel bakalım. Hadi bakalım. Hadi. Hayır ya. Tarık fake attı bana. Böyle yersin fake'i. Arkadaşlar bu son tuzağım. Bunu da artık Tarık'ı düşürmem lazım. Hadi bakalım. Hayır ya. Örümcek ağları. Evet Tarık orada kaldı arkadaşlar. Örümcek ağlarından aşağı düşüyor. <laughs> Kurtarın beni. İstediğin kadar bağır Tarık. Kimse seni kurtarmayacak. Sen de beni böyle tuzaklara düşürdün. Ben de seni böyle tuzaklara düşürüyorum. Hadi Tarık gel bakalım. Şimdi bunu kırman lazım. Nasıl kıracaksın? Ben sana kazma vereceğim, öyle kırabilirsin anca. E, kazmam yok. E, ben sana kazma vereceğim. Tamam ver o zaman hadi. Tamam vereyim mi? Tamam ver. O zaman ama beş bin lira vermen lazım bana. Yo vermeyeceğim beş bin lira. O zaman tamam al bakalım Tarık. Oh kazmayı veremedim. Tarık kazmayı nasıl vereceğim sana? Verdim al. Şimdi bunda bu zümrüt bloğunu kıracağım. Evet kıracaksın. Kır bakalım. Tamam kırıyorum. Hoppala. Evet Tarık bence güzel oyundu ama sence kimin tuzakları daha iyiydi? Benim tuzaklarım daha iyiydi. Hayır bence benim tuzaklarım daha iyiydi. Hayır benimki daha iyiydi. Arkadaşlar buna siz karar verin. Yorumlarda yazın. Sizce kimin tuzakları daha iyiydi? Lütfen yorumlar kısmında yazın. Hepinizin yorumuna teker teker kalp bırakacağım. Benim tuzaklarım seninkinden daha iyi. Aynı şeyi sürekli söyleme Tarık. Benimkiler daha iyi. Her neyse arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim. Video like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Şu anda sağda ve solda iki tane video var, onları tıklayın. Tıkla tıkla tıkla. Sağda solda iki tane çıkan videoya lütfen tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar tıklayın ve yorumlarınızı kalp bırakıyoruz. Evet arkadaşlar kanala abone olun, video like atın, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.